Bugün sizinle beraber Granny oynuyoruz arkadaşlar. Granny 1 o ne lan? Oynayalım arkadaşlar. Sabah sabah çekiyorum arkadaşlar. Yani sabah sabah çekiyorum. Müziği kapatacağım kesinlikle. Gelmesin ses arkadaşlar. Şöyle aslında Granny. İlk defa Granny oynuyorum arkadaşlar. Daha çok oyun gelecek arkadaşlar. Granny geçme birinci bölüm arkadaşlar bu. Bitmeyecek ama ben bitiremem. Ben hayatımda hiç Granny bitirmedim. Hadi kalk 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 kalk. Şunu bir dakika, ilk önce bir oyunu öğrenelim. Şurada bir şey var mı bakalım. Onun ne yazıyor? The his what? Bir dakika ben geçeyim. Ne? Ha, burada bir şey yok. Bir dakika. Biz nasıl koşuyoruz? Böyle mi koşuyoruz anlamadım ki. Nasıl koşuyorum? Götü bacağı giriyorum. Aa, zaten Granny orada geziyor. Şuraya gidelim. Siktir, buraya yukarı geçelim. Geliyor mu lan? Ananı satayım. Altıma sıçtım. Arkadaşlar. Korktum. <laughs> Ya tuzakmış ya. Tuzakmış ya. Çıldıracağım. Hayır, oraya tuzak mı kurulur? <laughs> Babacığım. Korktum. Ağzına sıçtım Granny'si. Oraya ne koyuyorsun boşluk? Aynı şey mi yazıyor? Bakalım burada yine bir şey yok. Yok. Granny yok. Ananı satayım. Hah, kapattım. Açamazsın ki sen. Sen Granny. Tipe ananı satayım. Oğlum açamaz sandım. Hain ya. Arkadaşlar vallahi hain. Ya manyak ya. Nasıl öldürdü? Ağzına daha bir şey yapamadım. Nerede doğdum lan ben? Bu sefer yatakta doğum... Ha, tersmişim lan. Anasını satayım. Burası ne var ki? Şuna bakacağım. Ondan sonra yazı yazıyor. Bacağım kırılıyor. Ya Granny siktir git ya.
Görmeden girdim. İş. Aha alacak beni. Oh, alamadı. Granny siktir git ya. Ağzına vurdum Granny, sikten buradan. Oğlum oraya gidiyor lan. Çıksam mı? Yok oğlum da çok beni çıkmayın. Şu odaya giriyor. Ben aşağı inmedim. Aşağı inelim. Aa, o ne? O ne? Ah, o ne? Ne oldu? Kaç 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 kaç. Görmeden saklandı. Açık. Oh, geldik. Aşağıda hiçbir şey bulamadım nedense. Mutfakta yok. O zaman şurada bir ara. Aşağı indi mi? O mutfağa gitsin ben bakayım. Ya geliyor, yine geliyor. Ha, gel aşağı. Yine adam örümcek gibi geldi ya. Aşağı inemiyorum nedense. Üzüm kanlı. 3 kere 4 kere girdiği için. Ne var orada bakayım. Aa! O ne lan? Arkamda çıktı oğlum. Ben buraya girmiş. Nereden geldiyse. O üst kata yine çıkacağım. O üst kata çıkacağım arkadaşlar bir daha. Son gün bura.
Kim? Aha bir tane eşya buldum sonra.
Do you want to play hide and seek?
Ne yapacağım ben bunda? Kesinlikle. Oha bu ne? Oğlum adam yanında geziyor. Tamam. Bitti. Aha üst katına geldik hemen. O ne lan? Açabiliyor muyum? Vapar key. Tamam bulalım. Amına boku yedik. Nereye gidiyoruz? Arabanın yanına mı? Aha gizli yer. Burada ne yapacağım ben bununla ya? Tamam. Oha. O küp buldum. Ne oğlum? Ama koyayım her şeyden ses çıkartıyor. Bu gelecek. Şimdi duydu sesi. Oha. Pompalının mermileri var. Ana bak geldi. Geldi geldi. Hain. Geliyor. Sıçtım bırak beni.
Asker karpuz ne arıyor orada? Gir gir. Ananı girdi. <laughs> Giremedim. Ya giremedim ya. Masanın altı boş sandım. Arkadaşlar yani bu bölüm bitti be. Bak üst kat buradaymış işte. Sağ ol tamam. Aa çok kötüydü. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm gelebilir arkadaşlar. Bay bay.